Birçok Yeşilçam filminde defalarca gördüğümüz ama tanımadığımız oyuncuların bugünkü hallerini hiç merak ettiniz mi? Unutmayalım ki büyük eserlerde onların da çok büyük katkıları var. İşte o kişilerden bazıları. Deli Deli Küpeli filmindeki Yılanoğlu'ndan dayak yiyen Sarıoğullarından Sülü abimiz. Amca hadi şu aslan avını anlat. Çöpçüler Kralı filminde Abdi'nin birlikte kuyruğa girdiği o çocuk. Yine Çöpçüler Kralı'nda Hacer'in o belalı abisi. Polizei filmindeki o meşhur polis. Hababam sınıfında Mahmut Hoca'ya hocam kopya kim, biz kim diyen öğrenci. Kapıcılar Kralı'ndaki o meşhur ablamız. Avanak Apti filmindeki camı kıran küçük çocuk. Taşı Toprağı Altın Şehir filmindeki Uyanık ailesinin en küçük üyesi. Çiçek Abbas ve Çöpçüler Kralı'nda oynayan o ablamız. Gülen Gözler filminde Yaşar Usta'nın kızı Hasret. Yüz Numaralı Adam filmindeki karate hocamız da şimdi bu halde. Hababam Sınıfı Güle Güle filminin Aşık Kerem'i ve Hababam sınıfındaki o unutulmaz bilgi yarışmasındaki liseli kızlar.